Sevgili öğrencilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 3. sınıf Türkçe ders kitabımızda yer alan Uzaylı Rulo, Türkiye'yi Geziyor adlı metnin etkinlik sorularını cevaplandırmaya çalışacağız. Dilerseniz hazırlık sorularıyla başlayalım. Ülkemize ilk kez gelmiş biriyle tanıştığınızı düşününüz. Ona ülkemizle ilgili neler anlatırdınız? Ona Türkiye'nin doğal güzelliklerini, tarihi eserlerini, yemeklerimizi anlatırdım. Sevgili öğrencilerimiz, burada Uzaylı Rolo Türkiye'yi Geziyor adlı metin var. Bu metni sizlerin okuması gerekmektedir. Metni okumayı bitirdikten sonra etkinlik sorularına geçebiliriz. Birinci etkinliğimiz, aşağıdaki görselleri inceleyiniz. Size neler çağrıştırdıklarını söyleyip anlamlarını tahmin ediniz. Daha sonra görselleri uygun sözcüklerle eşleştiriniz. Sırasıyla arkadaşlar kıta, deniz, Anıtkabir ve gezegen şeklinde işaretlememiz gerekmektedir. Metnin resimlerini inceleyiniz. Siz olsaydınız hangi bölümü nasıl resimlerdiniz? Anlatıp aşağı yazınız. Kendi düşüncelerinize ve hayal dünyanıza göre bu etkinliği siz yapmalısınız. Üçüncü etkinliğimiz, aşağıdaki soruları okuduğunuz metne göre cevaplayınız. Rola'nın inekle konuştuğunu gören çocuk ne yapmış? Rola ile ineğin yanına gidip Rola ile konuşmaya başlamış. Rola dünyamıza neden gelmiş? Dünyada yaşamak için gelmiş. Rola ve çoban çocuk Türkiye'yi ne kadar sürede gezdiler? Kısa sürede gezdiler. Rola ve çoban çocuk Türkiye'yi nasıl dolaştılar? Rola'nın getirdiği şemsiyeyle uçarak gezdiler. Metinde geçen yer adlarını listeleyiniz. Karadeniz, Ağrı Dağı, Nemrut Dağı, Van Gölü ve Ankara şeklinde listelemeniz gerekmektedir. Beşinci etkinlik, fotoğrafları inceleyiniz. Yurdumuzun hangi bölümlerini gösterdiklerini anlatınız. Yurdumuz ve güzellikleri konulu bir şiir yazınız. Şöyle bir şiir yazılabilir. Türkiye'miz. Kokar burcu burcu güller, öter dallarda bülbüller, açar menekşe sümbüller, ne güzeldir Türkiye'miz. Sürüler yayılır kıra, dağlar uzar sıra sıra, sular can verir yayıra, ne güzeldir Türkiye'miz. Altıncı etkinliğimiz, aşağıdaki söz gruplarını inceleyiniz. Cümle olanları belirleyiniz. Bunları cümle özelliğinde uygun noktalama işaretleriyle yeniden yazınız. Şöyle yazmanız gerekmektedir. Yarın sabah parkta buluşalım. Hava çok soğudu. Yaşasın tatile gidiyoruz. Okula geç mi kaldın? Yedinci etkinliğimiz, aşağıdaki cümlelerde altı çizili olan sözcükleri inceleyiniz. İnsanlar karada yaşar, yüzün kara olmuş.
İlk cümledeki kara sözcüğü yeryüzünün denizle örtülü olmayan bölümü toprak anlamındadır. İkinci cümledeki kara sözcüğü ise en koyu renk siyah anlamındadır. Aşağıdaki sözcükleri farklı anlamlarda ikişer cümlede kullanınız. Yüz kelimesi bu ağaç 100 yaşındaymış. Sabah kalkınca yüzünü yıkadı. Gül kelimesi anneme gül aldım. Öğretmenimizin şakasına hepimiz güldük. Çay kelimesi çay kenarında piknik yaptık. Yemekten sonra çay içtik. Yazılış ve okunuşları aynı, anlamları farklı olan sözcüklere eş sesli sessiz sözcükler denir. Aşağıdaki Türkiye haritasını inceleyiniz. Yaşadığınız ilin olduğu yeri bulup istediğiniz renge boyayınız. Arkadaşlar burada yaşadığınız ili bulup yani İstanbul, Ankara, İzmir, Adana, Bursa, Eskişehir bunu bulup arkadaşlar ilgili yeri boyamanız gerekmektedir. Yurdumuzu çevrilen denizlerin adlarını haritadaki ilgili yerlere yazınız. Arkadaşlar sırasıyla şuraya Karadeniz, Marmara Denizi, Ege Denizi ve Akdeniz yazmanız gerekmektedir. Denizlerimizin adlarını alfabetik sıraya uygun olacak şekilde sıralayıp aşağıya listeleyiniz. Akdeniz, Ege Denizi, Karadeniz ve Marmara Denizi şeklinde yazmanız gerekmektedir. 9. etkinliğimiz metnin son paragrafını aşağıdaki alana yazınız. Yazım ve noktalama hatası yapmadığınızdan emin olmak için yazdıklarınızı kontrol ediniz. Harfleri uygun şekilde yazmaya, sözcükler arasında yeterli boşluk bırakmaya özen gösteriniz. Az sonra ineğin yanına döndüler. Uzaylı Rolo Anadolu'yu gördüğüne çok seviniyordu. Çocuğa teşekkür etti. Ona başka ülkelerde görmek istediğini söyleyerek oradan ayrıldı. Rola daha sonra hangi ülkeye gitmiş olabilir? Bununla ilgili düşüncelerinizi arkadaşlarınıza anlatınız. Rola'nın bu gezisini anlatan bir resim çiziniz. Duygu ve düşüncelerinize göre bu resmi kendiniz yapmalısınız. Sevgili öğrencilerimiz, bir dersimizin daha sonuna geldik. Evvel Cevap YouTube kanalına abone olmayı ve kanalımızı sınıftaki arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayınız. Evvel Cevap ailesinden saygılar, selamlar dilerim. Hoşça kalın.